Al bakalım şunu. Hadi gidiyoruz, gel gel gel. Gel Halil. Bak burası bizim şirket, hatırladın mı? İki yıldır burada kimya mühendisi olarak çalışıyorsun. Bak senin masa, bak. Senin kalemlerin. Senin bardağın. Bak senin. Bu ne lan?
Ben burada mı çalışıyordum? Kim, kimya mühendisi miyim ben?
Dokuz gün hepimize çok uzun geldi. Ben seni zar zor hatırladım. Çalışanların hepsi işini unuttu. Kimse gelmedi. Hatırlam... İflasın eşiğine geldik Halil, ne yapıyorsun? Hatırla! Neredesin? Kimim ben, hatırla Halil!
bin sekiz yüz artı maaş! Yol yemek yok! Sen o çocuğu patronsun! Hatırlıyorum!
Hay yaşa! Evet! Şu masada kim oturuyordu onu da hatırla.
Sarışın bir kadın. Beraber temizlik odasından çıkıyordunuz ikiniz.
Öyle bir şey yok. Ona geç. Tamam oraya hatırla. Şurada, şurada hangi adam vardı onu hatırla.
Bıyıklı, kel bir adam.
Evet.
Beraber kömürlükten çıkıyordunuz. Siz yapma diyordunuz.
Çok yorgunsun. Sen otur. Bizim şirkette kömürlük falan yok. Uydurma. Sen yorgunsun, dinlen sen.
Ama patron çat küt bir şeyler geliyordu.